Evet arkadaşlar, pandizotumuza ikinci kat polyesterimizi de attık. Fiberimizi de attık. Şimdi bunun kurumasını bekleyeceğim arkadaşlar. Bu kuruduğu zaman tamamen kemik gibi olacak. Kemik gibi olduktan sonra da buna çelik macunu çekeceğim. Hatalarını çelik macunu düzelteceğim arkadaşlar. Ondan sonra astarını atacağım. Bakacağım tekrar hatası var mı yok mu. Daha sonrasında da astardan sonra hataları varsa çelik macunla biraz daha düzelteceğim. Tesviyesini yapacağım ve ondan sonra otomatik olarak astarını atıp beklenen renge sprey boyamla boyayacağım arkadaşlar. Şimdilik kurumaya bırakıyorum. Kuruduktan sonra tekrar devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, fiber polyesterimiz sonunda dondu. Şöyle göstereyim. İkinci katı atmıştık. Kemik gibi olmuş arkadaşlar. Şimdi bunun üstüne yapacağım işlemi söyleyeyim size ben. Bunun üstüne çelik macunu çekeceğim. Tabi bazı yerleri donmuş. Çelik macunu çekeceğim. Sonra zımparasını kurutacağım. Zımparasını yapacağım. Zımparasını yaptıktan sonra da pandizotumuzun bir kat astarını atacağım. Astarında da eksiklerini, olmayan yerlerini göreceğiz arkadaşlar. Ondan sonrasında zaten öncelikle şu kenarlarını bir temizleyeceğim. Sonrasında da <coughs> boyaya hazır hale getireceğiz. Astarını attıktan sonra bakacağım, hatalı olan yerlerini tekrar çelik macunlayacağım. Sonrasında da boyaya hazır hale getireceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi pandizotumuzu şöyle çelik macunuyla hatalarını kapatmaya çalıştık arkadaşlar. Şimdi bu çelik macunu bırakacağım. Kuruyacak. Kuruduktan sonra buna güzel bir zımpara atacağım. Sonrasında zımpara sonrasında bir astar çekeceğim arkadaşlar. Bakacağım astardan sonra eğer ki ne gibi hataları var, nerelerde eksikleri var onlara bakacağım. Sonrasında da o eksikleri çelik macunla gene kapatacağım. Hatalı yerleri gene düzelteceğim. Ondan sonra da tekrar bir zımparasını yapıp astarını atıp boyamaya geçeceğim arkadaşlar. Bu arada pandizotun rengine karar verdim. Arabam koyu gri olduğu için pandizotu piyano bilek boyayacağım arkadaşlar. Yani ben kumaş germeyeceğim üstüne, kumaş yapıştırmayacağım. Direkt boyama olarak yapacağım. Videonun devamında görüşmek dileğiyle. Şimdilik videoyu burada durduruyorum. Bu şey bir kurusun. Zımpara işleminde tekrar yayına alacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben denemek amaçlı astarını attım. Sonra şöyle ufak tefek hataların olduğu yerleri tekrardan çelik macunuyla yaptım. Şimdi buralardaki hataları da komple alacağım.
Tabii astarı atarken kameranın kayıt tuşuna basmayı unutmuşum. O yüzden kayıt altına alamamışım arkadaşlar. Şimdi yapacağım işlem şu. Diğer tarafları, şu fazlalık bölümleri zımparalayacağım, düzleştireceğim. Ondan sonra üstüne astarını atacağım. Boyaya hazır hale getireceğim. Astar kuruduktan sonra da boyama işlemine geçeceğim arkadaşlar ve boya kuruyacak sabaha kadar. Daha sonrasında da üstüne bir kat cila atıp parlatacağım. Pandizotumuz bitmiş olacak. Şimdilik kamerayı bir yere bir sabitleyeyim arkadaşlar. Tekrardan videoyu başlatayım.
Evet arkadaşlar, zımparalama işlemimize devam ediyoruz. Çok kısa bir mola vereceğim, bir dinleneceğim arkadaşlar. Daha sonrasında bu işleme devam edeceğiz. Zımparaladığım bölümleri bilerek hızlı geçiyorum. Zımparalama işlemi bitmesi için çok az bir bölüm kaldı arkadaşlar. Şöyle göstereyim, döndürebilirsem tabi. Sadece şu kadarcık bir bölüm kaldı arkadaşlar. <clears throat> Sonrasında üstünden bir kat ince kum zımparayla geçeceğim. Bir de şu araları düzelteceğim. Yani şu araların düzelmesi lazım arkadaşlar. Çünkü şeyleri kötü. Bir de şu arkada bir zımpara işlemimiz var. Sonrasında astarını atacağım. Astar kurumaya başlasın. Astar kuruduktan sonra da boyamaya başlayacağım arkadaşlar. Pandizotumuz yavaş yavaş tam son şeklini almaya başladı arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Hani bu videoyu çekmemdeki amaç hem kendi aracım için emek sarf ediyorum, hem de sizler için güzel, keyifli bir video olmasını diliyorum. 10 dakika sonra kaldığım yerden devam edeceğim. Şu bölgeyi tekrar bir alacağım arkadaşlar, şu kısmı. Şöyle şuraya doğru alacağım. Ondan sonrasında burası bitecek. Üstüne bir kum, bir kat en ince kum zımparayla, 800'lük zımparayla üstünden geçeceğim. Şu son kalan hataları alacağım. Öncelikle şurayı bir 80 kum zımparayla alacağım. Daha sonra üstünden geçeceğim. Kalan hataları da elle temizleyeceğim arkadaşlar. Böylelikle astara hazır bir hale gelmiş olacak. Sonra da astarımızı atıp kurumaya bırakacağız.
Evet arkadaşlar, şuralarda var. Oraları normal zımparayla yapacağım. Evet arkadaşlar, ben bir çıkayım yukarıdan. Şunu silecek bir şey getireyim. Silelim, sonra astarını atalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu anda gördüğünüz gibi mevcut imkanlarla sadece ıslak mendille silebiliyorum arkadaşlar. Alkollü mendil olsun isterdim ama alkollü bezim ya da alkolüm. Evdeki imkanlar bu kadar. Şu anda pandizotumuzun macunlama, zımpara işlemleri hepsi bitti arkadaşlar. Şöyle baktığınız zaman gördüğünüz gibi arka plandaki hataları da giderildi. Şimdi bu sildiğim ıslak mendil kuruyacak arkadaşlar. Kuruduktan sonra bir kat astarını atacağım. Astar da kuruduktan sonra arkadaşlar Astar da muhtemelen yarın sabaha kadar kalacak kuruması adına. Daha erken kurursa daha erken atacağım astarını tabi de. Şu anlık sildiğim yerlerin kurumasını bekliyorum ki astar tutsun arkadaşlar. Bekleyelim. Kurusun. Astar atma anında da tekrar sizlerle birlikte olalım arkadaşlar. Evet, astarımı atıyorum şu anda arkadaşlar. Şurası tabi çok kötü oldu. Şöyle astarımı bolca atıyorum. Buralara piyano bilek detaylar gelecek arkadaşlar. Akrilik astar atıyoruz arkadaşlar. Akrilik astar çok çabuk kuruyacak arkadaşlar, o yüzden. Evet arkadaşlar, astarlama işlemimiz bitti. Şimdi bazılarınız diyecek ki neden astarı bu kadar çok şu bölgelere attın diye. Çünkü bu bölgelerde bu astarımız dolgu astarı olduğu için arkadaşlar ufak tefek delikleri kapatıyor. Şöyle gördüğünüz gibi bazı delikler kapandı. Mesela kapanmayan deliklere de şöyle bolcana sıkıyorum. Onlar da kapanıyor arkadaşlar. Çünkü piyano bilek boyayı uyguladığım zaman piyano bilek boyanın hatalı olmasını istemiyorum arkadaşlar. Hatasız bir şekilde gelmesini istiyorum. O yüzden de böyle delik gördüğüm yerleri ekstra sıkarak kapatmaya çalışıyorum arkadaşlar dolgu astarıyla. Yani şimdilik elimden bu kadar geliyor tabi. Ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. En azından ufak tefek deliklerin dolması bile benim için bir avantaj arkadaşlar.
Yani ufak tefek deliklerin kapanması bile en azından biraz daha şık bir görüntü verecek arkadaşlar pandizota. Mesela bakın burada sarı, sarı lekeler var mesela buralarda. Arkadaşlar pandizotumuzu böyle kurumaya bıraktık. Yaklaşık bir 24 saat diyelim biz buna. Boyasını yarın atacağız. Yarın tekrar boya işlemlerini yaparken videoyu alacağım arkadaşlar. Bu videonun devamını ekleyeceğim. Bu video tek bir part olacak. En sonunda da zaten finali olarak bitimini göreceksiniz arkadaşlar. Tabi arabanın içinde görmek istiyorsanız kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi, videolarıma yorum yapmayı, bana destekleriniz için videoları beğenmeyi, videolara yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Tabi bir de abone ol butonuna basarsanız çok sevinirim. Bu videonun devamında bu pandizotun boyama işlemleri yapılacak arkadaşlar. Astarını attık. Astarı bekliyoruz kurusun. Astar kuruduktan sonra boya işlemlerine geçilecek ve boyandıktan sonra da üçüncü part olarak araç içinde uygulanırken çekeceğim arkadaşlar. Şimdilik videoyu burada durduruyorum. Boyama işlemine geçtiğim zaman videoyu tekrardan başlatacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, piyano black boyada ilk katımızı attık. Şöyle arkasını çevireceğim. Arka tarafı kururken ben de öndeki katını atacağım arkadaşlar. Arkasını kurumaya bıraktım. İlk katını atmıştım. Şimdi ön tarafının ilk katını atacağım. Sonra da kurumaya bırakacağım arkadaşlar. Kuruduktan sonra astarını atacağım. Evet arkadaşlar, ön tarafın da ikinci katını attım. Artık kurumaya bırakıyorum. Kuruma bittikten sonra şöyle gene parlak verniğimiz var arkadaşlar. Üstüne bir kat da parlak vernik, hatta iki kat parlak vernik döneceğim arkadaşlar. Sonrasında bu işlem bitmiş olacak ve pandizotumuz hazır kullanılır hale gelmiş olacak arkadaşlar. Sonrasında hoparlör yerlerini keseceğim ve açacağım. Daha şık bir görüntü olsun adına. Şimdilik videoyu burada durduruyorum. Cihazın, pandizotun kurumasına bırakıyorum arkadaşlar. Cila atarken tekrar sizlerle birlikte olacağız. Videoyu tekrardan başlatacağım cila atarken ama şu anda videoyu durduruyorum arkadaşlar.
Pandizotumuz kurumuş arkadaşlar. Parlak güzel bir şekil almış. O bazı yerleri hala yaş sanırım. Yok. Kurumuş. Evet, kurumuş. Sadece biraz yapışkanlığı var üstünde. Ama kupkuru arkadaşlar. Şimdi şöyle gazlı güzel bir verniğimiz var arkadaşlar. Zaten gördüğünüz gibi çok iyi bir şekilde parlıyor ama ben bunu daha parlak olsun istiyorum. O yüzden gazlı parlak verniğimi atacağım. Bir kat vernik attıktan sonra kurumaya bırakacağım. Sonrasında bakacağım, kuruduğunda eğer ki şık güzel bir parlaklık oluşturuyorsa ikinci kat verniği atmayacağım. Ama baktım güzel bir parlaklık olmuyor. O zaman ikinci kat verniğini de atacağım arkadaşlar. Hadi geçelim vernik atmaya. Bir kat verniğimizi attık arkadaşlar. Kurumaya bırakıyoruz. Kurusun. Bakalım vernik kuruduğu zaman parlak bir görüntü mü katacak yoksa daha deminki parlak görüntümüzü matlaştıracak mı? Ona bakacağız. Zaten vernik kuruduktan sonra fiber bir bezle silip parlatmayı da düşünüyorum biraz. Yani şık bir görüntü olsun istiyorum arabanın pandizot bölümünde. Umarım bu kadar emek verdik, uğraştık. Umarım aracın üstünde taktığımız zaman bize herhangi bir engel teşkil etmez. Rahat bir şekilde koyabiliriz. Bakalım, izleyeceğiz, göreceğiz arkadaşlar. Yani şu anda gayet güzel bir tasarım olduğunu düşünüyorum. Tabii şuralarda ufak tefek hatalarımız var. Şuralarda falan ufak tefek hatalarımız var. Onlar da şundan kaynaklı arkadaşlar. Ben amatör olarak bu işi yapıyorum. Yani benim hiçbir şekilde pandizot yapma bilgim yok. Amatör olarak kendi aracım için yapıyorum. Yani profesyonel bir usta değilim. Ya da bu işi daha önce yapmış birisi değilim. O yüzden ilk defa yaptığım bir pandizot. Bence yani bana soracak olursanız bu ufak tefek hataların olması benim gibi bu işi bilmeyen birisinin ilk defa yapmasına rağmen çok çok iyi yapmış olduğunu gösteriyor arkadaşlar. İlerleyen zamanda bu arada çok güzel parlamaya başladı vernik kurudukça. İlerleyen zamanda arkadaşlar pandizot bittiği zaman, yani sonraki süreçte şu hataların olduğu yerleri macunla, çelik macunla doldurup tekrardan düzgün bir hale getirebilirim diye düşünüyorum. Yani bakalım, onları da yaparız. Yapamayacağımız bir şey değil diye düşünüyorum. Olur yani, bence olur. Yapılır. Şimdilik böyle bir yapalım. Bakalım arabanın üstünde nasıl duracak. Onu görelim bir sonraki videomuzda.
Şimdilik vernik kurusun diye bırakıyorum arkadaşlar. Vernik kuruduktan sonra ikinci kat verniği atsam mı atmasam mı diye bakmak için bekleyeceğim. İkinci kat verniği atıp atmayacağımıza ikinci videoda karar vereceğiz arkadaşlar. Birinci kat verniğimiz dondu arkadaşlar. İkinci kat verniğimizi atacağız. İkinci kat vernikten sonra artık pandizotumuz bitmiştir. Aracın üstünde göreceğiz arkadaşlar sonrasını. Evet arkadaşlar, ikinci kat verniğimiz de bitti ve pandizotumuz bitmiş bulunmaktadır. İkinci kat verniğimiz de kuruduğu zaman çok şık piyano black parlak tasarım gördüğünüz gibi. Tabi buralar şu anda vernikli olduğu için mat olarak gözüküyor olabilir. Ama çok parlak bir tasarım halde olacak. Ve pandizotumuz bitti. Sona ulaştı arkadaşlar. Artık bu vernik kuruduktan sonra pandizotumuzu aracın üstünde sergileyebileceğiz arkadaşlar. Daha sonrasında hoparlörlerin siparişlerini vereceğim. 4 adet 20 santim midrange, 1 adet, 2 adet özür diliyorum, 10 santim dome tweeter alacak arkadaşlar bu pandizot. Umarım keyifli bir video olmuştur. Umarım beğenmişsinizdir videoyu arkadaşlar. Kanalıma destek olmak için videolarımı beğenmeyi, videolarıma yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için, ileri sarmadan son saniyeye kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.